Tosuncuk ile ilgili bir gerçek daha ortaya çıktı. Binlerce kişiyi dolandıran Çiftlik Bank kurucusu Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın memleketi Giresun'da kaçak villa yaptırdığı ortaya çıktı. Giresun'un Espiye ilçesinde 5 yıl önce dere yatağına yaptırdığı kaçak villanın güvenlik kameraları ile donatıldığı ve uzun süredir kimsenin yaşamadığı öğrenildi. Kaçak villa için ekiplerin yıkım çalışması başlatacağı öğrenildi. Kurucusu olduğu Çiftlik Bank üzerinden binlerce kişiyi dolandırdıktan sonra yurt dışına kaçan ve kırmızı bültenle aranırken Brezilya'da Sao Paulo Başkonsolosluğu'na teslim olan Mehmet Aydın'ın, 2016 yılında memleketi Giresun'un Espiye ilçesi Aydınlar Köyü'nde, dere yatağına iki katlı ahşap kaçak villa yaptırdığı ortaya çıktı. Babası Murat Aydın adına kayıtlı villanın güvenlik kameraları ile donatıldığı görüldü. Babasının 2017 yılında yaşamını yitirmesinin ardından anne Fatma Aydın'a kalan villada uzun süredir kimsenin yaşamadığı öğrenildi. Kaçak villa için ekiplerin yıkım çalışması başlatacağı öğrenildi. Aydınlar'da Tosuncuk ile ilgili kimse konuşmazken, Mehmet Aydın'ın yıllardır köyüne gelmediği de öğrenildi. Aydın'ın amcası köy muhtarı Yılmaz Aydın, gazetecilere açıklama yapmadı. Ayrıca Çiftlik Bank mağdurlarının muhtar Aydın'ı arayarak tehdit mesajları gönderdiği öğrenildi.